Evet sevgili velilerim, hepinize merhaba. Ee, geldik bir dönemin sonuna. Ee, güzel bir dört ayı geride bıraktığımızı düşünüyorum. Birinci dönemi e, sağlık ve selametle tamamladık çok şükür. Ee, on beş tatile girdik. Şubat tatili için e, birkaç kelam etmeden e, geçmek istemedim açıkçası. Sesim birazcık kısık, o yüzden affınıza sığınıyorum öncelikle. E, Şubat tatili için karneleri aldı çocuklarımız, evimize geldiler. Öncelikle karnelerle ilgili konuşmak istiyorum. E, karneler e, hiçbir zaman çocuğun değerini belirlemez. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Çocuğun değerini belirlemez derken neyi kastediyorum? Çocuğun ne kadar çok sevilesi bir çocuk olduğunu, çocuğun ne kadar çok, e, saygı duyulması gereken bir çocuk olduğunu, çocuğun ne kadar değerli bir çocuk olduğunu karne notları belirlemez. Öncelikle buna bir değinelim. E, bugün okul müdürümüz Sayın Yalçın Peker de, e, karne töreninde bununla, bu konulara değindi ve çok güzel noktalara temas etti. Aynı şekilde, e, çocuğumuzun değeri notlarla ölçülemez. Şimdi bazen, e, olayların heyecanına ya da yaşananların hızına kendimizi o kadar kaptırıyoruz ki işte filanca, e, doksan aldı, sen niye seksen aldın? İşte o, e, takdir almış, sen niye teşekkür aldın gibi konulara çok takılabiliyoruz. Ya da, e, işte o kadar etüde gönderdim seni, o kadar dershaneye gönderdim, işte çok çalıştık, çok çabaladık, ben de sana yardım ettim, bak gecemizi gündüzümüze kattık ama neden istediğimiz gibi bir sonuç alamadık, e, gibi hayal kırıklıkları yaşıyoruz ve tabii ki bu hayal kırıklıklarını, e, zaman zaman öfke olarak çocuğumuza yansıtıyoruz. Biz bunu ilkokulda çok fazla yaşamıyoruz belki ama, e, özellikle ortaokul ve lise çağında bunlar çok daha sıklıkla karşımıza çıkan konular. Çocuğunuzun değerini belirlemez diyorum. Niye bunu söylüyorum? Şimdi birincisi, karne notları anlık olarak değişebilen şeylerdir. Yani birinci dönem düşük aldığı bir notu ikinci dönem yükseltme ihtimali vardır. Ya da birinci dönem çok yüksek olan bir notu ikinci dönem düşebilir. Ee, ikincisi, çalışmayla, azimle yükselebilecek şeylerdir. Bunlar telafi edilebilecek, biraz destekle, biraz daha çabayla, biraz daha ekstra ç-, e, çabalarla düzelebilecek şeylerdir. Ama karne notu bize bir karakter örneği değildir mesela. Ee, bize çocuğumuzun iyi karakterli olup olmadığı konusunda, ahlaklı ol-, olup olmadığı konusunda bilgi vermez. Akademik notlardan bahsediyorum burada. Ee, Şimdi çocuklarınız karneleri alıp eve geldiğinizde ve umduğunuz sonuçları alamadığınızı düşündüğünüzde, öyle düşünüyorsanız aklınıza şunları getirmenizi rica ediyorum sizden. Örneğin, eee, Çok uç örnekler vereceğim belki ama diyelim ki bir çocuğunuz bir sağlık problemiyle karşı karşıya ve siz çocuğunuzu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Ee, çocuğunuzun bir aylık ömrü kaldı dediler mesela. Allah korusun, hiçbir evladımızın başına Allah böyle bir şey vermesin. Bu tarz bir durumda sizce karnedeki notları ne kadar önemli olurdu? Keza aynı şekilde siz belki, e, belli bir rahatsızlık yaşıyorsunuz ya da ayrılmak zorundasınız. Anlık olarak bir kaza geçirdiniz, başınıza bir felaket geldi. E, öyle bir durumda bu karne notu ne kadar önemli olurdu? Öncelikle, e, bunları bir hayal edelim. Bunlarla ilgili bir empati kuralım. E, bizim için karne notu bu kadar önemli olur muydu bu durumlarda? Ya da, e, işte diyoruz ya mesela filancanın çocuğu da seninle aynı kursa gidiyor, aynı dersi alıyor, bilmem ne yapıyor ama o çok yüksek sonuçlar aldı, sen alamadın. Peki size şöyle bir seçenek sunulsa, desek ki size, e, hanımefendi ya da beyefendi, e, işte o arkadaşınızın çocuğuyla sizin çocuğunuzu takas etme şansı veriyoruz. Böyle bir, e, hak sunuyoruz size. E, çocukları değiştirebilirsiniz. Böyle bir durumda ne dersiniz? Çocuğunuzu değiştirmeyi kabul eder misiniz? Aa süper, benim çocuğum zaten ders notları çok düşük, hiç memnun değilim çocuğumdan. E, o yüzden evet değiştirebiliriz. E, ben o çocuğu istiyorum, bu çocuk da onların olsun der misiniz? E, gerçekten empati kurarak, gözünüzde bunları canlandırarak, şimdi gülüp geçiyoruz belki bir espri gibi söyledim ama, e, canlandırarak bir düşünün. Çocuğunuzu nelere değişirsiniz? Nelere feda edersiniz çocuğunuzu? Ne karşılığında verirsiniz ya da? Ee, eğer bunlara olan cevabınız işte çocuğum her şeye bedel, işte hiçbir şekilde onu vermem ya da kaybetmek istemem ise o zaman bir karne notu içinde çocuğunuzun kalbini kırmaya değmez. Ee, karne notunu beraberce oturup değerlendirip çocuğumuzun hataları ve eksikleri nerede? Ve tabii ki daha da önemlisi aile olarak biz de bir hata yaptık mı? Yaptıysak nerede yaptık? Bizim eksiklerimiz neler? Biz çocuğumuza bu noktada nasıl yardımcı olabiliriz? Bunu sorgulamak için bu on beş tatil çok hoş bir zaman, çok güzel bir zaman dilimi. Bunları bir değerlendirebilirsiniz ve ikinci dönem bunları telafi yoluna gidebilirsiniz. Aynı zamanda, eee, kendi hayal kırıklıklarınızı, kendi başarısızlıklarınızı da bu dönemde bir hatırlayıp gözden geçirebilirsiniz. Bir geçmişe gidin. Kaç kere düşüp de kalktınız? Yani hepiniz böyle sonsuz derece iyi notlarla, hep yüz alarak, ne bileyim, hep takdir alarak mı mezun oldunuz bütün okullarınızdan? Hep böyle mi gittiniz? Hep istediğiniz bölümleri kazandınız, denemelerde hep siz birinci oldunuz, hep en iyi sonuçları siz aldınız, hep sınıf derecesini siz mi yaptınız?
Peki her seferinde, her hayal kırıklığınızda yıkılıp da ay bitti ben, benim için ben bu olayı bırakıyorum dediniz mi? Bir şekilde bir yerden tekrardan başladınız. Dolayısıyla aynı şey çocuklarımız için de geçerli. Bir de her zaman üstüne basa basa vurguladığımız bir şey var ki her çocuk aynı değildir. Birisi müthiş derecede matematik yaparken birisi yapamıyor olabilir. Birisinin sosyal alanı, sözel alanı çok iyiyken diğerinin olmayabilir. Sizin çocuğunuzda hangi alan daha baskın? Ne yetenekler daha e, vurucu bir şekilde ortaya çıkıyor? Bakın, yeteneği olmayan insan yoktur. Yeteneği olmayan çocuk yoktur. Sadece bunu fark edememiş insan, bunu fark edemeyen çocuklar ve ebeveynler vardır. Yani sizin çocuğunuz matematik yapamıyordur. Matematikten çok iyi bir sonuç alamamıştır. Belki çok iyi resim yeteneği vardır. El becerisi çok iyidir. El sanatlarına çok yatkındır. Sizin çocuğunuz sözel alanda çok zayıftır. E, Türkçe'de başarılı olamıyordur mesela ama e, çok güzel işte ne bileyim laboratuvar çalışmaları yapmaya yatkındır. Ya da müzik alanında çok iyidir. Çok iyi enstrüman çalıyordur. Sesi çok iyidir. Ritim kulağı çok iyidir. E, ya da sportif alanda çok iyidir. Çok hareketlidir. Çok yeteneklidir. E, yani vardır. Bugüne kadar ortaya çıkmamış olması olmadığı anlamına gelmiyor. İlla ki e, her çocuğun bir yatkın olduğu bir alan muhakkak vardır. Bir üst olduğu, diğerlerinden bir tık daha ileride olduğu alan illaki vardır. Önemli olan bunun ne olduğunu keşfetmektir. Biz ilkokul öğretmeniyiz. İlkokul e, velileriyle şu anda muhatabım diye düşünüyorum. İlkokul tabii ki erken, yeni yeni şekillenecek, yeni yeni ortaya çıkacak. Bu konuda siz de ona destek olacaksınız. Fark etmesine, e, ilgi ve yeteneklerini keşfetmesine, böyle böyle inşallah e, liseye kadar ya da üniversite çağına kadar bunlar artık şekillenmiş, tam olarak yerine oturmuş olacak. Ee, inşallah bu konu anlaşılmıştır. Kısacık karne notlara değinmek istedim. Peki on beş tatili nasıl geçirelim, ne yapalım? Öğretmenlerimiz zaten e, konuların unutulmaması için ya da tekrar edilmesi için e, ne yapmaları gerektiği konusunda size tavsiyelerde bulunmuşlardır diye düşünüyorum. O konuya ben girmiyorum. Ben istiyorum ki e, on beş tatilde dolu dolu geçirelim. Çocuklarınızın her şeyden önce hoplamasına, zıplamasına, eğlenmesine, gülmesine, e, bedensel ve fiziksel aktivitesini sınırsızca yaşamasına izin verin. E, bu onlar için çok önemli. Daha önce bununla ilgili bir video da paylaştım geçenlerde, hatırlıyorsanız, e, Ahmet Yesevi Facebook sayfamızda. E, çocuğumuzun bağışıklık sisteminin güçlenmesi için dahi bu tarz egzersizler, yani fiziksel faaliyetler, fiziksel oyunlar çok çok önemli. Çocuğa kattığı şey çok fazla. Dolayısıyla bu on beş tatilde bunu değerlendirin ve çocuk aktif bir şekilde tatilini geçirsin. Tabii ki bunu yaparken biliyorsunuz bir salgının içerisindeyiz. Herkes bir grip oluyor, yatıyoruz, kalkıyoruz falan, hepimiz hastayız. E, dolayısıyla e, dinlenmeye, kendimizi güçlendirmeye, yeterli vitamini alıp e, tekrar enerjimizi e, ikinci döneme kadar toplamaya da ihtiyacımız var. Bunlara da özen gösterelim.
E, beraber vakit geçirme fırsatımız, imkanımız doğduysa eğer, doğacaksa bu on beş tatilde ailece bir şeyler yapmak çok, e, iyi gelecektir. Yine evde aile etkinlikleri olabilir, işte sinema olabilir, tiyatro olabilir, birlikte ufak gezilere çıkmak olabilir, beraberce vakit geçirecek, e, yerlere gitmek olabilir. E, bilemiyorum, aile yapınıza göre, e, seçebilirsiniz kendinize uygun olan şeyleri ama beraberce de, e, vakit geçirmeyi ihmal etmeyin. Çünkü biz çalışma dönemlerinde, yani okul zamanlarında işte akşamları erken yatmalıyız, sabahları erken kalkmalıyız, akşama kadar okuldayız, sonrasında ödevler vesaire derken birbirimize zaman ayırmayı ihmal edebiliyoruz. İstemeyerek de olsa ihmal edebiliyoruz. Ama şimdi, e, size verilmiş, bizlere verilmiş daha dolu dolu bir zaman dilimi var. Bunu da beraberce geçirirseniz, paylaşırsanız, e, çocuklar üzerinde de çok daha olumlu etkiler olacağını düşünüyorum ve geri döndüklerinde çok daha enerjik, çok daha mutlu, e, çocuklarımı görmek istiyorum. E, hepinize iyi tatiller diliyorum. E, kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.